İki sene esarette kaldıktan sonra tek başına Rusça bilmediği halde yaya gidilse bir senelik mesafeyi harika bir surette birkaç gün zarfında kat ederek Varşova ve Viyana yoluyla İstanbul'a gelir. Ordu-yu Hümayun'un tavsiyesiyle taktiki yararlılıklarına binaen Gazilik madalyası verilir ve en yüksek ilim kurulu olan Darül Hikmetül İslamiye'ye aza kaydedilir. Padişah tarafından verilen en yüksek ilmi derece olan Mahreç Beratı Şeyhülislam tarafından takdim edilir. İstanbul'un İngiliz kuvvetleri tarafından işgali üzerine işgal kuvvetlerine karşı en şiddetli ve tahkirli kelimeleri ihtiva eden Futuvat-ı Sitte namındaki eseriyle onlara hücum eder. Yakalasalar idam edilecek, Cenab-ı Hak muhafaza eder. Bu sırada Ankara hükümeti kurulmuş, ısrarla onu davet etmekteler. Ankara'ya geldiğinde meclis onu hoşamediyle karşılar. Meclis için dua etmesi teklif edilir. Kalkar dua eder. Fakat bakar ki ekserisinde namaz yok. Avrupa hayranlığıyla adeta İslam'dan yüz çevirme hali var. Onları ikaz sadedinde on maddelik bir broşür neşreder. BEDİÜZZAMAN mebusluk, Diyanet Müşavere azalığı, Şark'ta Şeyh Sunusi yerine vaiz-i umumi ve bir köşk tahsisi gibi cazip tekliflerin hiçbirisini kabul etmez. Hadis-i şeriflerin ihbar ettiği ahir zamanın dehşetli şahıslarının alemi İslam'da zuhur ettiğini görür. O zamana ait hadis-i şeriflerden aldığı mana şudur: O zamana yetiştiğinizde siyaset canibiyle onlara galebe edilmez. Ancak icaz-ı Kur'an'ın manevi kılınçları hükmündeki Kur'an nurlarıyla mukabele edilir. Emri manevisine ittibaen trene biner, Van'a gider. Erek Dağı eteğindeki Zernebat suyu başında bir mağara kazdırarak içine girer. Van civarındaki aşiretlerin Bediüzzaman'a bağlılığını ve itaatini bilen o günkü hükümet, ileride başımıza bir gaile çıkarabilir diye Bediüzzaman'ı jandarmalarla mağaradan çıkarıp Burdur'a, oradan Isparta'ya, oradan da ücra bir köy olan Barla'ya sürgün ederler. Barla, ehli imanın manevi imdadına gönderilen Risale-i Nur külliyatının telif edilmeye başlandığı ilk merkezdir. Barla, Millet-i İslamiye'nin hususan Anadolu halkının başına gelen dehşetli bir dalalet ve dinsizlik cereyanına karşı Kur'an'dan gelen bir hidayet nurunun, bir saadet güneşinin tulu ettiği beldedir. İslam düşmanlarının maksadı BEDİÜZZAMAN'ı öyle ücra bir köyde konuşturmamak, İslami, imani eserleri yazdırmamak, atıl ve batıl bir vaziyette mücadeleden ve Kur'an'a hizmetten men etmekti. Bediüzzamansa bu planın tamamen aksine olarak bir an bile boş durmadan Kur'an ve iman hakikatlerini ders veren Risale-i Nur eserlerini telif ederek perde altında neşreder.
bin dokuz yüz otuz dört senesinde Barla'dan Isparta'ya sürgün edilir. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz otuz beş tarihinde Isparta'da tevkif edilen BEDİÜZZAMAN, yüz yirmi talebesiyle elleri kelepçeli olarak kamyonlarla Eskişehir'e sevk edilir. Tecrid-i mutlak içinde kendisine tatbik edilen işkence ve azaplara rağmen otuzuncu lemayı, birinci ve ikinci şuaları telif eder. Burada mahkumiyetlerine bir delil bulunamamış ve keyfi olarak kendisine on bir ay ve on beş arkadaşına da altışar ay hapis cezası verilmiş, yüz beş arkadaşına da beraat kararı verilmişti. BEDİÜZZAMAN Hazretleri yirmi yedi Mart bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Eskişehir hapishanesinden tahliye edilir. Kastamonu'da polis karakolunda ikamete mecbur edilir. Orada bir miktar kaldıktan sonra karakolun tam karşısında bir eve yerleştirilir. Sekiz sene ağır bir istibdat ve göz hapsi altında bir sürgün hayatı geçirilir. Fakat o katiyen boş durmuyor, Kur'an nurlarının neşrine gizli olarak devam ediyor. Burada üçüncü şua olan Münacaat Risalesini ve kalbe gelen bir ilham olarak yedinci şua olan Ayetül Kübra Risalesini telif etmiştir. Isparta civarında olan talebeleriyle muhabereleri devam etmiş, Üstadın onlara yazdığı çok kıymetli tavsiyeleri ihtiva eden mektupları ve talebelerin cevaben yazdıkları mektuplardan Kastamonu lahikası meydana gelmiştir. BEDİÜZZAMAN Hazretleri yirmi Eylül bin dokuz yüz kırk üç tarihinde Kastamonu'dan Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'ne yüz yirmi altı talebesiyle beraber sevk edilir. Cemiyetçilik ve tarikatçilikten muhakeme edilir. Bütün kitaplar profesörler heyetine tetkik ettirilir. Müsbet rapor verilir. BEDİÜZZAMAN büyük bir müdafaa yapar. Denizli Ağır Ceza Mahkemesi on altı altı dokuz yüz kırk dört gün ve yüz doksan dokuza yüz otuz altı sayılı beraat kararını verir. Bu karar Temyiz birinci Ceza Dairesi'nin otuz on iki dokuz yüz kırk dört tarihli ilamıyla ittifakla tasdik edilir. Karar, kaziye-i muhkeme haline gelir. BEDİÜZZAMAN bir kısım talebelerle dokuz ay hapiste kaldıktan sonra beraat kararı üzerine tahliye edilir. Fakat tahliyeden evvel Bediüzzaman'a hapiste zehirli iğne yapılır. Hastalanır, komaya girer. Hayatından ümit kesilir. O anda Hafız Ali merhum ağlayarak tekrarla dua eder. Ya Rabbi, onun yerine beni al. Cenab-ı Hak bu halis duayı kabul eder, biraz sonra Hafız Ali hastalanır ve hapishanede üstadın bedeline şehit olur. Cenab-ı Hak üstada şifa verir. ÜSTAD BEDİÜZZAMAN, Denizli hapsinde iki cuma gününde Meyve Risalesini telif eder. Birçok mahpus bu risaleyi okumakla ıslah-ı nefs ederler. Denizli hapishanesinden tahliye olan BEDİÜZZAMAN, Ankara'dan gelen bir emirle Emirdağ'ında ikamete mecbur edilir.
BEDİÜZZAMAN Haziran bin dokuz yüz kırk dört tarihinde Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'nin beraat kararı üzerine hapishaneden tahliye edilir. İki ay Denizli'de şehir otelinde kalır. Ankara'dan gelen emirle Ağustos bin dokuz yüz kırk dörtte Emirdağ'ına sürgün edilir, orada ikamete mecbur edilir. Evi daima tarassut ve kontrol altındadır. Ziyaret etmek isteyenlere müdahale edilir. Kırlara çıktığı zaman jandarma ve polisle takip ettirilir. Bir seferinde bir memur, üstad kırlarda sarıkla gezerken gelir, hakaretamiz bir şekilde niye sarıkla geziyorsun diye çekiştire çekiştire karakola getirir. Çok eziyet edilir, sıkıntı verilir. Üstad mektuplarında Denizli hapsinin bir aylık sıkıntısını bir günde Emirdağ'ında çektirdiler der.